Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'in e, çok seven fanlarından birine doğum günü sürprizi yapıldı. Ve gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'i ne kadar da çok seviyor. Evet arkadaşlar, bunu bilen onun yakınları tabii ki de Kerem Bürsin'i canlandırmış oldular ve daha da ona yakın hissetmesini başardılar. Ve çok eğlenceli bir doğum günü sürprizi oldu. Tabii ki de doğum günü çok muhteşem bir şekilde eğlenceli geçmiş oldu.